Arkadaşlar merhabalar, ben Gökhan İştipli. Bu dersimizde shell komutunu göreceğiz. Yani iç boşaltma arkadaşlar, kabuk yapma komutunu. Şimdi bunun için hemen bir çizim yapalım. Şöyle merkezden bir dikdörtgen çizelim. Diyelim ki buna yüz olsun. Bu ölçümde yüz elli olsun. elli milimetrede kalınlık verelim. Şimdi arkadaşlar burada bir tane de e, deliğimiz olsun. Çapı on beş yapalım. Tam merkezde çizelim. Ne kadar boydan boya del dedim. Şimdi arkadaşlar shell komutuna tıkladığımda böyle bir pencere açılıyor. Ee, default inside thickness dediği içeriye doğru kaç milimetre et kalınlığı bırakacaksınız diyorsunuz. Diyorum ki iki milimetrelik et kalınlığı bırak. Peki hangi yüzeyleri silerek diyor şurada. Face to remove. Diyorum ki bu yüzeyleri silerek bir et kalınlığı oluştur dedim ve onay dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın o e, yüzeyleri çıkartarak ve bu deliğin de etrafına et kalınlığı vererek bir katılaştırma işlemi yaptım. Şimdi buna çift tıklarsam e, burada bir de default e, thickness var arkadaşlar. Burayı hatta iki milimetre daha diyelim. E, bütün yüzeylere, kalan bütün yüzeylere de dışarıya doğru da iki milimetre ölçü ver dedim. Yani kalınlık ver dedim. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi dışarıya doğru da iki milimetre kalınlık verdi. Tekrar tıkladım. Şunu sıfıra getiriyorum. Ben diyorum ki sadece tabanımda kalınlık olsun. Bakın şurada Other Thickness Face var arkadaşlar. Buraya tıkladım. Geldim şuradaki sıfır rakamına atıyorum beş milimetre yazdım ve onay dedim. Bunu da OK dedim. Kenarları deliğin çevresi iki milimetre iken tabandaki kalınlık beş milimetre oldu arkadaşlar. Şimdi hocam peki bu plastik için uygun bir çizimi arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, ne saç metal için ne de plastik için uygun bir çizim. Plastik de olsa biz genellikle homojen et kalınlığı tavsiye ediyoruz. Bunun sebebi şudur: yüzeylerde çökelme olmasın diye arkadaşlar. Mesela biz vidalama için şuralarda atıyorum ki içeriden bir çıkıntılar yapacağız. Eğer ki et kalınlıkları farklı olursa şu dış yüzeyden baktığınızda şurada bir çökelme e, göreceksinizdir.
E, o yüzden biz genellikle dediğim gibi et kalınlığını homojen vermeye özen gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, shell komutuyla e, anlatacaklarım bu kadar. Şimdi parçamızı kayıt edelim. Shell komutu uygulaması kaydet. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.